Merhaba, hoş geldiniz. Bugün matematikten bölme işlemini anlatacağız. Bölme işlemi bir kalansız bölmeye bakalım. Bir de kalanlı bölme. Matematikten dört işlemden çıkarmayı, toplamayı ve çarpmayı daha önce anlattık. Neden anlattık? Çünkü bölmede çarpmaya ve çıkarmaya ihtiyacımız olacak bölme işlemini anlatırken. Bölme işlemi paylaştırma, sayıları paylaştırma, gruplara ayırma, paylaştırma, gruplara ayırma işlemlerinde kullanılır. Şu işaretidir ya da şu şekilde de bölmeyi ifade edebiliyoruz. Kalansız bölmeden başlayalım. Küçük sayılarda örnek vermeye çalışıyorum ki alt sınıflarda daha iyi anlayabilsin diye. Zaten kural değişmiyor iki üç sayı da olsa. sekiz sayısını mesela iki kardeş paylaşacak, dört kardeş paylaşacak. dört kardeşe paylaştıralım biz. sekizin içinde dört kaç defa var arayacağız. Şimdi burada sekiz, burası bölme işleminde bölünen diyoruz. Buraya ise bölen diyoruz. Buraya ise bölüm. Şu en sonda da kalırsa bu kısma kalan diyoruz. Bakalım bunda kalanımız var mı? sekizin içinde dördü arayacağız. Ee, şu şekilde sekiz, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. iki tane dörtlü e, grup var. Bunda bunu çarpıyoruz. iki kere dört, sekiz. sekizin altına yazıyoruz ve sekizden sekizi çıkarıyoruz, sıfır. Şimdi burada bakıyoruz. Burada sıfır olduğu için kalan sıfır olduğu için buna kalansız bölme diyoruz. Şimdi bu bölme işlemini şekille gösterelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane şekerimiz var. Bunu dörde bölelim.
bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Kalan yok. bir, iki grup oldu. iki grup. iki kere dört zaten sekiz ediyor. Sayı doğrusu ile gösterirsek sıfır, on desek beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi e, dörde bölüyoruz. E, buradan bu taraftan bakalım. bir, sekizden buradan çıkalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Evet. Birinci grup. İkinci grup. Kalanımız da yok. Şimdi de kalanlı bölme. Onu dörde bölelim. Onu dörde bölelim. Şimdi iki tane burada basamak olduğu için burada tek birler basamağıydı. Ee, buradan başlıyoruz bölmeye. Birin içerisinde dört yok diyoruz. Ondan sonra yanındakiyle birlikte iki tane söylüyoruz. Olmazsa üç tane, o şekilde bölmelerimize devam ediyoruz. Birde dört yok. Onda arayacağız. Onda dört e, ritmik saymadan da bulabiliriz ya da ondan geriye doğru e, şu şekilde de yapabiliriz. on, dört çıktı. E, sıfırdan dört çıkmaz. Bir onlu kaldık. Bura oldu on, bura sıfır oldu. ondan dört çıktı. altı kaldı. Bu birinci grup oluyor. Şimdi altıdan bir dörtlü daha çıkartacağız. altıdan dört çıktı, iki. iki kaldı. Bu da ikinci grup oluyor. E, dörtten küçük olacak. Yani üç, burası üç, iki, bir, sıfır olana kadar bu çıkarma işlemine devam ediyoruz. Ya da ritmik geriye doğru dörder sayıyoruz. ondan geriye doğru. E, ritmik. E, dört çıkartıyoruz. altı, altıdan dört çıkartıyoruz. iki. Kaç grup oldu? bir, iki tane grup. Yani onun içerisinde dört, e, sekiz. Bunu da yaptığımızda sekiz. Bakın iki. iki grup oldu. Dörtlü. iki ile dördü çarpıyoruz. iki kere dört, iki tane dört, bir dört, bir dört daha, iki tane dört, sekiz ediyor. sekizi Birler basamağı sıfır olduğu için, sekiz de birlik olduğu için birler basamağının altını yazıyoruz. Kesinlikle onlar kısmına geçmiyoruz. on yok çünkü sekiz çarptığımızda çarpımda. Şimdi çıkarma işlemini yapıyoruz. sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşuya gittik. Bura oldu sıfır, bura oldu on. ondan sekiz çıkıyor. ondan sekiz çıkartıyoruz. Evet, bu yanda da yaptığımız gibi iki kalıyor. Şimdi burada baktığımız zaman buraya ne demiştik? Bölünen. Buraya ne demiştik? Bölen, bölüm. Buraya da kalan. Şimdi burada kalan iki olduğu için kalanlı bölme diyoruz. Şimdi ben burada bir de bölmenin sağlaması var. Bunu da burada anlatayım. Bölme işleminin sağlaması. Şimdi sağlamalar işlemimizin doğru ya da yanlış yapılıp yapılmadığını e, öğrenmemize işe yarar. E, genelde e, emin değilseniz yapabilirsiniz. Şimdi sağlaması ne yapıyoruz? E, şimdi bölüneni bulmak için bölünen eşittir formülümüzü oluşturalım. Bu sorularda da böyle çıkabilir. Böyle yazarlar, diğer birini isterler. Onun için bunu bilmemizde yarar var. Bölüneni bulmamız için e, bölümle e, böleni çarpıyoruz. Bölüm çarpı bölen. Daha sonra kalanı üzerine artı ekliyoruz. Bölünen bölüm çarpı bölen artı kalan. Şimdi değerlerini yerine koyalım. Bölüm iki çarpı bölenimiz dört artı kalanımız iki. Şimdi eşittir koyuyoruz. iki ile dördü çarpıyoruz önce. iki kere dört sekiz. Artı işlem işaretimizi, toplama işaretimizi koyuyoruz ve ikiyi yazıyoruz. Yine eşittirliğimizi koyuyoruz. sekiz ile ikiyi topluyoruz. sekiz iki daha on yapıyor. Şimdi burada bölünen eşittir. Yazalım buraya. Neyi arıyorduk? Bölünen. Bölünen eşittir on. Bakıyoruz, bölünen on. Eğer bu formülümüz bununla bunu çarpıp bunu da eklediğimizde bölüneni veriyorsa onu, işlemimiz doğru anlamına geliyor. Şimdi bir tane de bölme işlemiyle ilgili bir tane problem yazalım. Veri verelim. Problem kurmayı da böyle öğreniyoruz. Ee, mesela on beş liramız var. Bir de Mehmet var.
Ahmet var. Ayşe var. Bunu bir bölme işlemi olarak problem kurmaya çalışalım. Nasıl kurabiliriz? Annesi on beş lirayı Mehmet, Ahmet ve Ayşe'ye eşit olarak paylaştıracaktır. Her bir çocuğa kaç lira düşer? Soru işareti. Evet, çözelim. on beş liramız var. on beş. on beş lirayı bakalım. Mehmet var bir, Ahmet iki, Ayşe üç. üç tane çocuğa paylaştırıyoruz eşit olarak. Şimdi bölelim bakalım. Bir de eşit olarak bölünüyor mu? Hiç kalıyor mu lira olarak ya da? Kaç lira düşüyor her bir çocuğa bakalım. Bir de üç yok. Buradan başlıyorduk. Şimdi on beşte üç arıyoruz. on beşte üç. E, on beşten üçü çıkartıyoruz. on iki. on ikiden üçü çıkartıyoruz. dokuz. dokuzdan üçü çıkartıyoruz. altı. altıdan üçü çıkartıyoruz. üç. üçten üçü çıkartıyoruz. sıfır. Bakalım bu kaç grup oldu? Ee, bir, iki, üç, dört, beş. beş. beş kere üç, on beş. Çıkartıyoruz. on beşten on beşi. Burayı çarptık. beşten beş çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Her bir kişiye Mehmet'e beş lira, Ahmet'e beş lira, Ayşe'ye beş lira e, düşüyor paylaştırdığında. Teşekkür ederim. Yine buluşmak üzere. Hoşça kalın.